Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Football Manager iki bin yirmi ikinin maksimum oyuncu satışını, yani para daha fazla para kazanmak için nasıl satacağınızı göstereceğim. Buradan kadroya girelim. Şu an bana gelen herhangi bir teklif olmadığı için oyuncumu kulüplere önereceğim. Ee, size göstermek amaçlı teklif gelsin diye fiyatı iyice düşürüyorum. Düşürdükten sonra birkaç ilerlemeden sonra teklif gelecektir. Hemen şöyle devam diyorum. Maçı geçelim. Devam. Evet. Chelsea'den Aydın'a teklif geldi. Bakın altı yüz bin değerinde bir teklif sunmuşlar. Yanıtla diyoruz. Buradan transfer ücretini maksimum seviyeye, yani ben oyunda para birimi olarak Euro'yu kullanıyorum. Çünkü diğerlerini kullandığım zaman bayağı böyle elimi tutmam gerekiyor. Zaten Euro'da da iki yüz altmış üç milyon euro maksimum sayılıyor oyunda. Evet. Şimdi bu işlem böyle kaldığınız zaman kapat seçeneğini tıklayacaksınız. Tekrardan yanıtla, kapat, yanıtla, kapat, yanıtla ve kapat. Sonra oyuncu arama kısmına geliyorsunuz. Herhangi bir oyuncuya teklif yapıyorsunuz. kırk dört mi? Görüşmeden çık. Devam diyorsunuz. Yanıtla dedim. Teklif burada gözüküyor. Teklifi kabul et seçeneği direkt çıkıyor. Şart öner demiyor. Bakın dikkat edin. Şimdi mali durumda bütçeye gelelim. Paramızı sıfıra çekelim. Parayı sıfıra çektik. Devam diyorum. Evet. Aydın için transferi onayla. Yanıtla diyorsun. Satılsın, satılsın. Şimdi tekrar mali duruma geliyorum. Gördüğünüz gibi paramız çoğaldı. Sürekli al sat yaparak siz de paranızı çoğaltabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.